Vahşi şekilde depolanan Adıyaman'ın çöpleri şimdi Türmüztepe mevkinde düzenli depolama alanında enerjiye dönüşüyor. Böylece katı atık tesisiyle hem Atatürk Barajı havzası hem de tarım arazileri zarar görmekten kurtuldu. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı GAP Kalkınma İdaresi tarafından sağlanan finansmanla Adıyaman Belediyeler Birliği tarafından ihale edilerek hizmete açılan katı atık depolama tesisi bir yılda topladığı 70 bin ton çöpü enerjiye çevirdi. 6 aydan beri enerji üreten tesis hem çevre dostu hem de ekonomik girdi sağlıyor. Hedefse 10 bin hane enerji sağlamak.
Daha önce şehrin dibinde sürekli dumanı tüten ve şehre sürekli yayılan bir dumanla birlikte hastaneye yakın olması, barajın dibinde olması korkunç bir görüntü arz ettiriyordu. Dolayısıyla bizim yaptığımız ilk işlerden bir tanesi o çöpleri alıp daha değerli, düzenli bir yere aktarmak ve buradan da enerji elde etmek. Bu da çok şükür hızlı bir şekilde devam etti. Tüm olumsuzluklara rağmen, tüm bariyerlere rağmen biz bunu, yani arkadaşlarımız başardı. Kendilerini kutluyorum.
Aynı bölge tıbbi atıklarında bertaraf edilmesi için ihale yapıldı. 12 yıldan beri Gaziantep'e nakledilerek orada imha edilen tıbbi atıklar artık Adıyaman'da imha edilecek.